Bitkiler Konuşuyor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Limonun faydaları. Limon, yüksek oranda C vitamini içeren doğal bir antibiyotiktir. Soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara karşı vücut direncini arttırır ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Başta enfeksiyonlar olmak üzere yüksek tansiyona, anemi ve astıma karşı koruma sağlar. Limonda bulunan antioksidanlar tümör ve kanser gelişmesine engel olur. Limon ve grip. Limon, bağışıklık sistemini güçlendiren, antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahip doğal bir antioksidandır. Bu özellikleriyle soğuk algınlığı veya gripten korunmak için mükemmel bir doğal tedavidir. Balgam, boğaz ağrısı ve öksürük tedavisinde etkilidir. Limonun suyu ve balı karıştırarak tüketmek, öksürük ve boğaz ağrısının azalmasına yardımcı olabilir. Limon suyunun diğer faydaları. Solunum sorunlarına iyi gelir. Hazımsızlığı önler. Ateşi azaltır. Diş bakımını sağlar. Yanıkları giderir. Küçük kanamaları durdurur. İyi bir temizleyicidir. Cilt sağlığını korur. Hiç limon çekirdeğinin faydaları olabileceğini düşünmüş müydünüz? Limon çekirdeğinde B1, B2, B3 vitamini, demir, kalsiyum, manganez, bakır ve silisyum bulunmaktadır. Çekirdekler direkt yutulmamalıdır. Çünkü midede öğütülemezler ve apandisit iltihaplanmasına yol açabilirler. Limon çekirdeğinin 2-3 gram kadarı kurutulup öğütülmüş olarak içilirse zehirli maddelerin etkileri azaltılır. Limon çekirdeğinin faydaları sırasıyla şöyledir. Sivilce ve akne oluşumunu engeller. Sakinleştirir, stresi alır. Böcek ısırıkları ve yaralara uygulandığında tedavi edicidir. Ağız kokusunu önler. Bu benim en sevdiğim. Limonun saça faydaları. Limon suyu kepek ve saç dökülmesini önler. Saçınıza doğal bir parlaklık verir. Saçın yağ dengesini korur. Yağlanmaya karşı korur. Limon suyu saç diplerine yedirilerek saçları zayıflatan bakteri ve mikroplardan temizler ve saç köklerinin hava almasını sağlar. Limonun asidik yapısı nedeniyle dikkatli olunmalıdır. Bu sebepten elma sirkesi ve suyla karıştırarak uygulanabilir.